Aynı gün.
Aynı gün Brüksel açıklama yaptı. Lacandayıklar, macandayıklar bir süre dediler ki PKK terör örgütüdür. Bizim düşmanımızdır. Amerikan talimatıyla yapıyorlar bunu. Onun için Almanya'daki yakma olayını bir Moskova-Washington hesaplaşması olarak görmek lazım.
Önemli bir husus.
Hesaplaşması olarak görmek lazım. Çünkü şu anda kavga Amerika hattını genişletiyor, Rusya önüne takılıyor, engel olarak duruyor. Ukrayna Amerika kontrolüne girmek zorundadır.
Evet.
Amerika'nın Karadeniz'i kontrol edebilmesi için. Bulgaristan girdi, Romanya girdi, Türkiye NATO'da, Gürcistan girdi. Ukrayna'yı alması lazım ki NATO'ya.
Evet.
Gürcistan da alabilsin. Düşünebiliyor musun? Ukrayna NATO'da, Gürcistan NATO'da, Türkiye NATO'da, Bulgaristan, Romanya NATO'da, bir Rusya küçük bir yeri kalıyor, NATO'da değil.
Perdelenmiş oluyor Rusya.
Ha, o zaman Karadeniz'de tarihte Amerika'nın girmediği tek alan var şu anda, Karadeniz'dir.
Karadeniz. Montreux anlaşmalarına göre de giremiyor.
İşte o Montreux'u dua ederim de bizim tek başına etkimiz yok. Yoksa bizimkiler izin verirdi.
Verirdi. Lozan'daki gibi.
Rusya izin vermiyor.
Hocam müsaade ederseniz bir şey söyleyeceğim. Bu Ukrayna meselesinden burada da bilginize başvuracağız. Değerli izleyicilerimiz de bu konuda aydınlanması açısından. Şimdi Ukrayna'da Sivastopol'da Rus üssü var. Rus üssü 2015'te süresi doluyor. Ukrayna'ya da Avrupalılar demiş ki biz seni 2017'de alırız. Niye 2017'de alırız? Rusların buradaki Sivastopol'daki üssü 2015'te süresi doluyor. Sen bunları ancak 2017'ye kadar çıkartırsın. Ukrayna'dan Rus askerleri tamamen temizlenmiş olur. Biz de seni ona göre alırız. Yani sizin söylediğiniz tezi de doğruluyor burada.
Tabii Ukrayna'da bir sorunları var. Ukrayna'nın yarısı Rus.
Evet.
Yani nehrin batı tarafı Ukraynalı, doğu tarafı Rus. Onun için burada önemli bir sorunu var. Amerika'nın burayı kontrol etmekte. Gerekirse Rusya Ukrayna'yı bile bölebilir.
Rusya.
Amerika.
Hocam pekala Rusya'nın anayasasında şu var. Aynen Amerika gibi iki dönem seçilebiliyor devlet başkanı. Üçüncü dönem seçilemiyor. Ancak ben anayasanın okudum 9. maddesinde şöyle söylüyor Rusya'nın. Şayet diyor Rusya şu anda bir devlet. Federasyon yani başka bir devlet Rusya'ya iltihak ederse bu sefer ayrı bir devlet olduğu için devlet başkanlığının süresi bir iki yıl daha, bir iki dört yıl daha uzar diyor. Beyaz Rusya ile de Rusya'nın birleşmesi gündemde. Şayet Beyaz Rusya'yı ikna ederlerse de Rusya ile birleşirse Putin o zaman otomatikman 2-4 yıl daha seçilecek oluyor. Bu olursa zaten Amerika bunun önüne geçmek istiyor da Beyaz Rusya'nın
Beyaz Rusya Amerika'ya yanaşmaz.
o zaman birleşsin de Putin'in
O mümkün değil. O eğer birleşmek gerekirse birleşirler. Beyaz Rusya Amerika'ya yanaşmaz.
hocam
O farklı bir süreçtir o. O Moskova'nın hattının dışına çıkmaz.
Bir de hocam Amerika'da enteresan Çin casusları yakalanmış. Savunma sırlarını verdikleri gerekçesiyle yakalanan casuslar da Koreli çıkmış. Çinli de değil.
Şimdi Çinlilerin asıl Amerikalıların Çin'e karşı bir sıkıştırma operasyonu yapmak istiyorlar. Neden? Çünkü Çin biliyorsunuz ilk defa uzayda, yani atmosferin dışında uyduları, kendi uydularını yok etme operasyonu yaptı ve başarıyla yaptı bunu.
Evet. Çin.
Çin kendi uydularını bir tanesini uzayda yani yaktı patlayıcıyla beraber, yani füzeyle vurdu ve yani tamamıyla tasfiye ediyor.
Füzeyle vurdu.
Yani bir kalıntı malıntı da bırakmıyor. Amerikalılara mesaj verdi. Yani siz uzaydan füzelerle, muzelerle, şunlarla, bunlarla uzayı kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Bak biz bunu yapıyoruz zaten.
Dikkat et kendine.
Ha, bunu yapıyoruz. Yani karşılıklı bunlar arasında böyle bir sürtüşme de var. Amerika'ya mesaj verdi. Amerika'da şimdi Çin casusluk yapıyor diyor. Çin'in casusluk yapmasına gerek yok. Çin artık bu işi götürdü.
Yürüdü yani.
Ha, bu işin ipin ucunu artık açtı.
Hocam bu sorunun cevabını ben de merak ediyorum. Bunu da size sormak için hep aklımdaydı bir haftadır. Şimdi uluslararası bölge politikası 39 ülkede Amerika'nın askeri var. Fakat şöyle bir durum var. Mesela diyelim ki Rusya'nın yörüngesinde bir ülke var. Suriye mesela. Suriye Rusya'ya üs verdi. Askeri üs verdi. Şimdi Suriye'nin Akdeniz sınırında Rusya gemilerini konuşlandıracak. Diyelim ki Suriye tamamen, biz nasıl olsa Amerika'nın güdümüne girmiş miyiz siyasi idarecilerimiz tarafından? Yani gerçek bu. Şimdi Suriye'de diyelim Rusya yörüngeli politika izliyor. Amerika Suriye'ye saldırgan politika izliyor. Rusya tam savunmuyor hocam. Yani Irak'ta da aynısı oldu. Kendi ülkelerini Amerika saldırdığı zaman, yani veyahut da ondan önce bir şey yapması lazım. Teslim olup geri çekiliyorlar. Burada Amerika'nın agresif saldırıcı politikasını önleyecek bir hamle birinin yapması gerekmiyor mu?
Çünkü Rusya biliyorsunuz Suriye Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği'nin kontrolündeydi.
Evet.
Fakat Sovyetler Birliği'nin bütün desteklerine rağmen Suriye İsrail'in karşısında duramadı.
Yani.
Yani durdu ama Golan Tepeleri en iyi yerlere gitti.
Evet.
Ve Rusya biliyorsunuz o dönemde Mısır'a da destek veriyordu. Fakat o destek başarısız oldu. Başarısız oldu ve Sedat Rus 21 bin civarında Rus teknisyenini Mısır'dan kovmuştu. Yani Amerikan teknolojisi karşısında Rus teknolojisi yenildi diye. Onun için şimdi Rusya daha temkinli davranıyor. Şimdi tabii Suriye'ye yalnız kalmış durumdadır. Bir süre tamamıyla Rusya ile ilişkileri kopmuştu. Şimdi yeniden ilişkileri geliştirmeye başladılar. Çünkü Suriye şunu gördü. Eğer yalnız kalırsa Kuzey Irak'la Akdeniz arasındaki bağlantıyı Suriye üzerinden yaparlar. Suriye'ye bölebilirler.
Şu anda.
Tabii Lübnan'ın kuzeyinde bir Hristiyan devlet, Maronilerin bulunduğu bölgede. Ha, onu kuzeyden bağlantıyı kurarsın.
Filistin'in öyle bir devlet.
Suriye'de bunu yaparlar. Yani azınlık zaten iktidar var.
Evet azım.
İktidarda devirirler. Sıkıştırırlar bir kenara. Bunu yapabilirler. Sonuçta Suriye durumu gördü. Rusya ile yakınlaşması yeni değil yani. Yani geçen seneden beri var. Yani 2006'dan beri, 2007'de var, 2006'dan beri var. Böyle bir yakınlaşma var Suriye ile Rusya arasında. Demin söylediğiniz boru hattına ortak olmaması da Doğu Akdeniz'in kontrolünün hala Amerikalıların ve İngilizlerin, İsraillerin kontrolünde olduğu için boru hattına ortak olsa ne olacak Rusya?
Yani. Evet. Evet, bu taraftan almış. Hocam Polonya'ya füze yerleştirmesi meselesine değindik.
Yani o tabii Polonya'da kamuoyunda büyük sıkıntı var. Polonya Başbakanı zaten bunu topluma bir türlü anlatamıyor. Mümkün değil. İran'dan gelecek olan füzeler Polonya'ya gelip vuracakmış da Polonya onu engelleyecekmiş. Yani halk inanmıyor. Şimdi benim öğrencilerim var üniversitede, Polonyalı öğrenciler. Onlar bile, çocuklar bile gülüyorlar. Böyle bir şey olmaz diyorlar. Yani daha bunlar birinci sınıfta. Değişim öğrencisi olarak gelmişler.
Evet.
Onlar da gülüyorlar.
Hocam Amerika'nın İran'la gizli gizli görüştüğü söyleniyor. Mesela şöyle önümüzdeki ayda İran Cumhurbaşkanı Ahmet Necat, Türkiye'de Ahmedi Necat diyorlar. Adamın adı Ahmet Necat halbuki. Ahmedi Necat niye? Amerikalılar Ahmedi Necat diyor diye konuşuyorlar.
Ahmet Necat ha.
Ahmet Necat'tır o. Ahmedi Necat diye hiçbir şey yoktur. Sadece Avrupa ve Amerika endeksli internet ajansları ve haber ajanslarını Ahmet Necat'tır.
Tabii bizim basın.
Ahmet Necat böyle isim böyle geçiyor.
Tabii bizim basın dışarıdan aldı, onlar tercüme ettiği için o şekilde olmuş.
Şimdi evet. Şimdi Irak'ı ziyaret edecek. İran Cumhurbaşkanı'nın Irak'ı ziyaret etmesine Amerika izin vermezse Irak'ı ziyaret edebilir mi? Edemez.
Edemez.
Şimdi bir de hocam şöyle bir şey var. Irak'la gidip gelen bazı arkadaşlarımız var. Asker kökenli arkadaşlarımız da var. Dinliyorlarsa zaten kendileri de duyuyorlar. Irak'ta Şiiler tamamen işgalcilere karşı savaşmayı bıraktı.
Onun için söylüyoruz biz. Irak'ta vatanı savunanlar Sünni Araplar.
Şimdi Şiilerin kontrolü de İran'da, yani Irak üzerinden Amerika ile İran anlaşmış olamaz mı?
Şimdi bu Robert Gates Savunma Bakanı biliyorsunuz.
Gitti oraya.
Savunma Bakanı olmadan evvel bir kitap yazdılar.
Rice gitti.
Bir kitap yazdı. O 2004 tarihinde yazdığı kitapta İran'la ve Suriye ile görüşülmesinden yana olduğunu söylüyordu.
Evet. Evet.
Şimdi zaten Robert Gates ekibi İran'la kavga etmenin Amerika'nın yararına olmadığını söylüyor. İran Amerika kolay kolay Amerikalılar İran'ı vurmaz. Ne diyorduk biz burada? İran Şii, Amerikalıların şu anda O Körfez'deki petrol alanlarının önemli bir kısmında Şiilerin çoğunlukta olduğunu Amerikalılar biliyor. Tabii mesela Suudi Arabistan'da petrol bölgesi Şiilerin kontrolünde. Suudi Arabistan kralı her zaman bundan bir tedirginlik duyuyor. Amerikalıların kontrolünde olabilmesi için Suudi Arabistan'ın bu tedirginliği Amerikalılar kullanması gerekiyor.
Evet.
O zaman ne yapmak lazım? Körfez'de bir Şii tehdidi de olması lazım. Ama kontrollü bir tehdit.
Arapları balansla tutmak için.
Tabii denge sağlıyor. Şiiler de çok güçlenmesin, Sünni Araplar da güçlenmesin. İkisi arasında bir denge olsun ki ikisi arasındaki gerginlik dışarıdan gelecek bir gücün bölgeyi kontrolü de işine yarasın.
Hocam o zaman buradan şu çıkıyor. Amerika gerçekten bu stratejiyi İran